T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Mahmut Akpınar'ın İrtica Histerisi ve Samimiyet Testi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İrtica, Arapça reca kökünden geliyor. Geri dönmek, gericilik diye tanımlanabilir. Bu kavramın ülke gündemine girmesi, üzerindeki sis perdesi hala kaldırılamayan otuz bir Mart vakasına dayanır. Seküler, pozitivist, ulusalcı anlayışı temsil eden İttihat ve Terakki, irticayı bu olayı mütakip kullanmış ve kontrolü eline almıştır. Cumhuriyeti kuran kadro, C H P ve türevi partilerde İttihatçı gelenekten gelmektedir. Ülkenin kaderine bir asırdan fazladır hakim olan otoriter, sosyal mühendislik taraftarı İttihatçıların ve Cumhuriyet elitlerinin en güçlü ötekileştirme aracı irtica olmuştur. Hiçbir hukuki metinde tanımı yapılmayan, sınırları belirsiz, sündürmeye müsait irtica, muktedirlerin dindarları linç etmek, inançlı kimseleri yaftalamak için kullandığı kaypak bir kavramdı. Mürteci, irtica etiketlerini hoyratça kullandılar, çok masumların canını yaktılar. Bugün kullanılan FETÖ'ye benzer şekilde birine mürteci dediğinizde polisin, yargıçların yapacağı çok şey kalmıyordu. Kişi masumiyetini ispat edene kadar ağır mağduriyetler yaşanıyordu. İrtica haberleri, dindarları aşağılayan manşetler, askeri vesayetin yükseldiği, laikçilerin güçlü olduğu dönemlerde gündemden düşmezdi. O kadar asılsız haber yapıyorlardı ki Zaman Gazetesi bu yalanlarla mücadeleyi misyon edinmişti. Yalan Haber Dosyası adında cilt cilt kitaplar oluşmuştu. Demokrasinin, hukukun yükseldiği dönemlerde etkisini yitirse de kendisini ülkenin sahibi, milletin efendisi sanan Kemalistlerin, beyaz Türklerin dilinden irtica hiç eksik olmadı. Erdoğan, Ergenekon ortaklığında bu yüzyılın otuz bir Mart vakası olan on beş Temmuz senaryosu icra edilince kamuoyu yeni bir etiketle tanıştı. A K P ve müttefikleri silahsız terör örgütü, legal görünümlü illegal yapılar gibi yeni hukuksuz kaypak yaklaşımlar ürettiler. Artık irtica kavramının yerini muhalifleri karalamak ve yok etmek için uydurulan FETÖ almıştı. Bunu öyle yoğun ve pervasız kullandılar ki FETÖ üzerinden yüzyılın insan kıyımını, kadro tasfiyesini, çökme işlemini yaptılar. İrtica gibi bu kavramda kaypaktı, belirsizdi, hukuk dışıydı. Epeydir cemaatler, tarikatlar rahattı. Zira irtica rafa kalkmış, onun yerine başkalarının canını yaksa da kendilerine dokunmayan yeni bir etiket üretilmişti. İsmail Ağa cemaatinde yaşandığı iddia edilen çocuk yaşta evlilik, çocuğa taciz iddiaları gündemi kaplayana kadar irticayı pek duymuyorduk.
FETÖ'yle hedeflenen maksada ulaşılmış olmalı ki seküler kesimler irticaya geri döndüler. Kapatılsın kampanyaları yapıldı, birikmiş irtica histerisi coştukça coştu. Eski günlerdeki gibi konu yine dindarları linç etmeye, dini değerleri aşağılamaya dönüştü. Ülke kısa sürede yirmi sekiz Şubat atmosferine büründü. Anlaşılan FETÖ üzerinden yaşanan kıyımlar, hukuksuzluklar laikçileri kesmemiş, irtica üzerinden yeni kıyımlar, kapatmalar istiyorlar. altı yaşındaki bir çocuğu nikahlamak, evlendirmek ne hukuki, ne İslami ne de insanidir. Hiçbir insaf ve vicdan bunu kabul etmez. Suçun şahsiliği ilkesine riayet ederek hangi toplumsal kesimde varsa bir defadan bir şey olmaz, küçüğün rızası var demeksizin bu tür suçların üzerine gidilmeli. Erdemli, ahlaklı müminler yetiştirmesi beklenen tarikatların, tasavvuf ekollerinin misyonlarını tamamladıklarını, bu dönemde çok da gerekli olmadıklarını düşünüyorum. Topluma hizmet üretmesi umulan bu yapıların siyasetle, iktidarla bu kadar iç içe olması yozlaştıklarının göstergesi. Ama dini veya değil, sosyal herhangi bir grubu, yapıyı güçlü ve hukuki delil olmaksızın kapatalım yaklaşımına karşıyım. Zira örgütlenme hakkına, temel özgürlüklere aykırıdır. Otoriter, baskıcı bir yaklaşımdır. Konunun en ilkesiz tarafı ise İslam düşmanlığının kadın hakları, çocuk hakları perdesiyle pazarlanmasıdır. Başlarda bu iş dindar oyları konsolide etmeye yönelik Erdoğan'ın seçim öncesi manipülasyonu olabilir diye düşündüm. Lakin bilinen Kemalist seküler kişiler de topa giriyor ve konuyu topyekün lince dönüştürüyordu. Eğer mesele gerçekten çocuk haklarını ve kadın özgürlüğünü savunmaksa, benzer tepkiyi devletin kontrolündeki yetiştirme yurtlarında çok yaygın çocuk istismarlarına da vermelerini beklerdik. Herkes yıllardır bilir ki devlete emanet edilmiş kimsesiz kız çocukları fuhuş sektörüne, erkek çocukları mafyatik yapılara malzeme yapılır. Keza yedi yıldır A K P rejimi on binlerce masum kadını bebekleriyle birlikte hapislerde tutuyor. Yasalara aykırı şekilde doğum yaptığı gün tutukluyor. Bu kadınların tamamını yakını eğitimli, öğretmen, akademisyen, avukat. Türkiye kadınların ve bebeklerin en fazla hapsedildiği ülke. Ama sanırım başörtülü oldukları, bebekleri de onların kanından olduğu için az sayıdaki istisna hariç Kemalistlerin, sekülerlerin savunmasını hak etmiyorlar. Mesele kız çocuklarının eğitilmesi, meslek edinmesi, kendi ayakları üzerinde durmasıysa Türkiye'de bir gecede on yedi üniversite, her biri çok başarılı bin iki yüz okul kapatıldı. Bunlar öğrencilerinin yarısı kadınlardan oluşan, kadınlara dil, bilim öğreten okullardı.
Buralardan çok sayıda bilim kadını, kadın girişimci, hekim, öğretmen çıktı. İçlerinde galaksi keşfedip o galaksiye adını veren ve A B D'de heykeli dikilen bilim kadını dahi var. Binlerce okulda onlarca yıl en küçük bir taciz, tecavüz, yüz kızartıcı vaka yaşanmadı. Ama kadın hakkını, eğitimi düşünen çağdaş kesimlerden bu okulların kapatılmasına ve bu kadınlara yapılanlara dair itiraz duymadık. Neden acaba? Diyor Mahmut Akpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.